Ben de varım değil mi?
Evet, aynen.
Güzel. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi bölgemiz çok sıcak bir bölge. Özellikle yaz aylarında gece gündüz sıcaklığı e, Türkiye ortalamalarının üstünde. Dolayısıyla başta e, sokak hayvanları, kuşlar, böcekler susuz kalmaktadır. E, biz vatandaşlarımızdan e, şöyle bir beklentimiz var. Herkes kapısının önüne, dükkanının önüne, ekonomik değeri olmayan su kaplarına e, su koyması. Bu yoğurt kabı olabilir, işte pet şişe, büyük pet şişelerden e, keserekten olabilir. Herkes dükkanın önüne, kapısının önüne, bölgesine su koyduğu zaman e, sokak hayvanları, kurtlar, kuşlar, böcekler hepsi bundan istifade eder. E, böylece de e, doğal dengeyi korumuş oluruz. Ben e, hemşehrilerimizden istirhamımız ekonomik değeri olmayan kaplara e, su koyaraktan canlara can suyu vermesini e, bekliyoruz. E, bugün de bir farkındalık oluşsun diye arkadaşlarımızla birlikte bunu birlikte yapacağız arkadaşlar. Sizlere de katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, canlara can suyu verelim diyorum. Mama da mı koyalım İbrahim?
Evet, mama da koyalım abi.
Alacağım zaten. Herkesin kendi yaşadığı çevreye, evine, dükkanına koyması. Yani öyle olduğu zaman her yere yayılmış olacak arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Herkesin evlerinin önüne e, cam koymalarını çok isteriz. Hayvanlara bakalım.
Ama böyle.